Kepez siyasetinin renkli isimlerinden Hüseyin Dalkıran'la birlikteyiz. Hüseyin merhaba.
Merhaba abi.
Hüseyin Dalkıran herkese muhalif. Yılda 7 ay da bana muhalif konuşmaz. 7 ayda aleyhime konuşur. Olsun. Artık yaşlandık, biz de kabul ediyoruz bu durumu. Hüseyin, ne oluyor Kepez'de CHP siyasetinde? Neler oluyor?
Kepez'de özgür bir seçim hazırlıyorlar. Pazar günü Bursa Milletvekilimizin katılacağı bir ön seçim var.
Eğilim yoklaması.
Eğilim yoklaması. 5 tane adayımız var. 5 aday girip yarışacaklar. Ben sandığa gitmiyorum. Sandığa gitmeyerek bu ön seçime tepkimi veriyorum.
Evet.
Çünkü bana göre mantıklı değil. Sayın 11.40'da Sayın Milletvekilimiz Özgür Ceylan'ı aradım.
Parti Meclis Üyesi Özgür Ceylan'ı söylüyoruz.
Parti Meclisi atama yaptıklarını söyledi bana.
Evet.
Atamamı beğenmedim mi dedi. Evet, beğenmedim.
Hı.
Çünkü Kepez'de hiçbir şey güzel gitmiyor. Kepez'de her şey kötü.
Olumsuz diyorsun.
Olumsuz. Mevcut belediye başkanını atadıklarını söyledi. Atama, bunu lafın ardına getirip de elma sandıklarını belde binasında koyup demokrasi şöleni yapmaları hiç normal bir hareket değil bana göre.
Şu anda belirteyim. İzlerse parti meclis üyesi Özgür Ceylan'ın da yanıt hakkı var. Hüseyin Dalkıran söylerken mi? Peki ne oldu böyle birdenbire demokrasi şölenine döndük. Birdenbire aday adayları çıktı. Sayıları böyle 8, 9, 10'du. Böyle sayı arttı arttı. Sonra ne oluyor böyle?
Aşağıya indi.
Neden? Sorumlusu kimdir bu işin sizce?
Bunun sorumlusu başta Sayın Milletvekilimiz İsmet Güneşhan'dır.
Sence?
Herkese yeşil ışık yaktı bu seçim sürecinde. Bektaş benim adayım.
Hı.
Harman yeri Muammer Bey benim adayım. Çıkarttılar, aday çıkarttılar.
Allah Allah, evet.
Öbür tarafta erkek grubu farklı adaylar çıkarttı. Masalara yatırıldı, pazarlıklar oldu. Çok güzel bir seçim sürecinde en sonunda da demokrasi şöleni sandığı koyduk beldeye. Pazar günü sandığı koyacağız.
Evet,
Sandıktan kim çıkacak belli. Atama yaptıkları aday çıkacak zaten.
hayırlısı olsun diyelim. Olsun. Sonuçta bir irade konuyor. Peki şu anda İsmet Güneşhan'ın adı geçtiği için sevgili dostum İsmet Güneşhan, 25 yıllık dostumdur, kendisini burada not düşelim. VTR olarak geçecek. Yanıt hakkı var. Yanıt hakkını kullanabilir isterse.
Tabii ki onlar da özgürler. Herkes çok özgür.
Evet, yani
Özgür Kepez'deyiz biz.
Özgür Kepez'de biz.
Ben sayın milletvekillerini çağırdım. Özgür Ceylan'ı da, Sayın İsmet Güneşhan'ı da Kepez'e çok kez 10 gün boyunca sosyal medyalarımdan, WhatsApp'larına da mesaj attım.
Hı.
Bir tek İsmet Bey'e atmadım. Hepsini Kepez'e çağırdım. Gelin Kepez'de gezin, görün, esnafın halini görün, halkın halini görün diye çok çağırdım. Ama maalesef yanıt yok. İnşallah pazar günü gelirler de böyle demokrasi şölenine güzel bir şölen yaşarız.
Yanıt yok ama. Ha. Kutlama yapacağız diyorsunuz akşam. Hayırlısıyla.
Tabii tabii.
Teşekkür ederim efendim.